İşte bugün. İşte bugün o gün. Birinci gece kolay. Birinci gece darbe yemezsek zaten video çok uzun olmasın. İkinciyi sonra ikinci geceyi yaparım da. Tamam. İkinci gece. Hı. Tamam. Bir şey yok diye hiç ışıkla uğraşmayacağım. Ben saat 2'ye kadar böyleyim. Telefon çalıyor öyle.
Hello, hello.
Konuş. Aferin adam.
Welcome to your new summer job at the new and improved
Burada üçlü varmış.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career.
Burada var.
I don't want you to forget anything about the organization you know.
Tamam. Foxy zaten gelmeyecek bu videoya. Bonnie de zaten genelde Bonnie buraya gelir. Büyük ihtimalle Bonnie gelir ya. Gelse gelse. O da maskeyle yırtarız işte, ne olacak.
Left to rot for quite a while, but I want to reassure
Yani müzik kutusu olmasa maskeyle ne güzel rahat rahat gideceğiz.
fun and above all, safe.
Müzik kutusu problem.
We spent a small fortune on these
Tamam da ben odayı sevmedim ya.
facial recognition reality.
Madem o korku oyunu, gidin şu odayı bari mutlu yapın.
You don't let them walk around during the day.
Bak şu kekten korkuyorum. Chican'ın keki.
But luckily, the robots got into some kind of internal database so they can detect a predator a mile away.
Aşağıda. Bana bakıyor. Bakma. Köpek herif. Bakma. Tamam. Burada ışığımız var. Kırmızı yanıyor. Yeşil yansa daha iyi.
Now, that being said, things about its kinks.
Ha, gece bir, tamam.
You're only the second guard to work at that location. The first guy finished his week but complained about conditions.
Aa, kutusu ne olmuş? Hiç dikkat etmemiştim.
We switched him over to the day shift.
Tamam, flashlarım.
So, hey, lucky you, right?
Aa, niye açılmıyor?
Mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Açılacağım abi. Yemin ederim size.
Now, from what we know, that should be impossible.
Bir saat verdiler. Bir saat gece yapalım.
That restaurant should be the safest place on Earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Ya sus telefon. Sana açacağım. Mikrofon neye yarıyor bilmiyorum. Bu anca bir Şimdi şurada bir şey var. Tamam, birinci gece yapmayın.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Belki kapısı çağırır.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Sinirlenip hareket edemezsin. Robotları parçalasın diye. Tamam, saat 2'ye gelelim.
So our temporary solution is this.
Siz orada kalın.
There's a music box over by the prize counter, and it's kind of promotion.
Şöyle yapınca da oldu.
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Telefonsuz kim ya?
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. And as for the rest of them, we have an even easier solution.
Saat neden? Tamam, saat 2.
You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot thinking there's an endoskeleton without its costume on and wanting to stuff you into a suit.
Tamam, kaçmıyor. Aferin.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Kaçmıyor.
Problem solved.
Aferin koçlarıma.
Turn it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will wander back out.
Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building. You may have noticed there are no doors for you to close. But hey, you can leave, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Kımıldama. Kal.
So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it. You should be golden. Check the lights, put on the Freddy head if you need to. Keep the music box wound up. Piece of cake.
Bonnie burada. Bonnie. Nerede diyor? Aferin. Aferin bak bu zeki, sen niye onun yerine odana geç sen. Bonnie'ciğim rica ederim odana geç. Seni bekliyor. Bir de bana bakıyor. Çocuk kameraya bakınca ne değişecek? Tamam. Aslında Bonnie de zeki. Kal orada. Ha, oradasın. Sen buradasın. Sen orada. Çıkarsa zaten. Hadi ya. Şunun gagası nereye gitti? Gagasız çocuk. Gaganı al. Odaya geç. Hadi. Kekini de zaten odamda unutmuşsun. Yarın gelip alırsın. Bugün gelme. Müsait değilim. Chica neredeydi? Bonnie burada. Chica. Dur, Chica hiçbir yerde. Orada about.
Doldurdum müzik kutusuna. <laughs> Şimdi adamsanız gelin. Gelebilirsiniz, bu el Foxy yok. Foxy olsaydı ne problem olurdu be. Ha, kim geliyor? Önümden geçecekler. Maskeli. Adamsanız gelin. Bu arada oyunu biz
Ya ben annemi arayacağım. Şey dedi, Ebru teyzeni aradı dedi. Oradan ulaştı
onun için
kişiler.
sıçtı. Ha, kazandık. Güzel. Freddy orada görünce diğerleri nerede acaba? Bonnie veya Chica geldi böyle yanımdan geçti ışıklar söndüğünde. Tamam. Güzel. Yok, gece 2 oynamayacağım. Görüşürüz. Bu video bu kadar. Like atmayı.